Selam dostlar, bugün sizlere animelerde gördüğümüz kuudere tiplerinden elimden geldiğim kadarıyla sizlere bahsetmeye çalışacağım. Videomuza başlamadan önce açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza bakabilir, kanalıma abone olabilir ve beğenirseniz videomuza like atabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Seven hearts beat.
Kuudere direkt olarak İngilizce'deki cool kelimesinden türetilmiştir. Anlaşılacağı üzere cool beauty denilen karizmatik güzellikleri ifade etmektedir. Kuudere, animelerdeki karakterlerin güzelliklerini ve mizacını öne çıkarmaktadır. Etrafındaki insanlara güven verirler ve sakinlerdir. Hatta kimi zaman duygusuz olarak da tasvir edilebilirler. Kendileri dandere karakterleri kadar sessiz olabilir ama onlar kadar utangaç değillerdir. Kuudereler genellikle zayıflık göstermekten son derece korkarlar ve gönül işlerinde bu yüzden çok uzak durmaya çalışırlar ve bu yönleri de oldukça zayıftır. Bu özellikleriyle birlikte de tsundereler gibi davranabilirler. Yine zayıf yönlerini saklamak için içlerine kapanık olurlar. Tsundere'nin az daha farklı, belki ondan daha olgun versiyonu olarak da nitelendirebiliriz. İçinde duygu selleri yaşayan ama hiçbirini dışa vurmayan, tamamen duygusuz bir mizacı varmış gibi duran karakterler içinde kullanılmaktadır. Tsundere'den farklı olarak kendisine yaklaşmaya çalışan insanları patlatmak, kızmak, pislik yapmak ve buna benzer şeyler yerine daha çok görmezden gelmeyi ve ilgilenmiyormuş gibi davranmayı daha çok benimserler. Kuudere karakterlerimize örnek verecek olursak One Piece'teki Robin, Tokyo Ghoul'daki Touka, Black Cat'teki Eve, Violet Evergarden'daki Violet, Angel Beats'teki Tachibana'yı örnek olarak verebiliriz. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.